Evet canım kardeşim Deniz'i Kindergarten'dan almaya geldim. Bakalım ne yapıyor. Hallo. Ist Deniz hier? <laughs> Ne oldu? Ben burada seni bekliyordum. Deniz, deine Tasche. Hallo. Bay bay yap arkadaşına. Ella.
Ich heiße Lena.
<laughs> Hadi gidelim. Efendim. Ne var orada?
Ayakkabı var.
Aa, koş koş. Şurayla gidecektin.
Sen yaptıracak mısın?
Sen giyebilirsin ayakkabını tek başına. Güzel miydi bugün?
Evet. Abla, Ben tuvalete girdim.
Efendim?
Şimdi sen de beni tuvalette bekledin mi?
Evet, seni bekledim.
Şurada beni almaya mı geldin?
Evet, seni almaya geldim.
Böyle böyle kapat.
Böyle gözünü kapat. Tamam, ben seni tutarım. Hadi bay bay yap.
Bay bay.